YouTube kanalımdan herkese merhaba arkadaşlar. Lezzet Diyarı mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle harika bir karnıyarık yapalım. Bir çay bardağı sıvı yağ tavama alıyorum. Yağımı güzelce kızdırdım. Alacalı soyduğum patlıcanlarımı kızartmaya başlıyorum. sekiz adet orta boy patlıcan kullandım. Kızartmış olduğum patlıcanlarımı havlu kağıt üzerine alıyorum yağını çekmesi için. İç harcımızı hazırlayalım. üç yemek kaşığı sıvı yağ tavama aldım. iki adet yemeklik doğranmış kuru soğanımı ilave edip güzelce kavuruyorum. Soğanlarımı biraz kavurduktan sonra iki adet küçük küçük doğranmış yeşil biberimi ilave ediyorum. Kavurmaya devam ediyorum. Biber ve soğanımı kavurduktan sonra dört yüz gram kıyma ilave edip kavurmaya devam ediyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kıymalarım kavruldu, hazır. Üzerine bir tatlı kaşığı salça ilave edelim. Güzelce karıştıralım. Bir tatlı kaşığı pul biber, bir çay kaşığı karabiber, bir çay kaşığı kimyon, bir tatlı kaşığı tuz ilave edip güzelce karıştıralım. Küçük küçük doğradığım iki adet domatesimi ilave ediyorum. Domatesimi ilave ettikten sonra bir su bardağı su ilave edip harcımızı pişirmeye bırakalım. Suyunu ilave ettikten sonra kapağını kapatalım. Suyunu çekene kadar iç harcımızı pişirelim. İç harcım pişti arkadaşlar. Gördüğünüz gibi altını kapatıyorum. Pişirme tepsime patlıcanlarımı aldım. Şu orta kısmını bıçakla açalım. Şöyle bir kaşık yardımıyla patlıcanlarımızın içini güzelce açalım.
Patlıcanlarımın içini güzelce açtım. Üzerine çok hafif tuz, tuz serpiştiriyorum. Daha sonra iç harcımı dolduruyorum. Bütün pat-, patlıcanlarımın iç harcını doldurdum. Üzerini biber ve domatesle süslüyorum. Bir dilim domates, bir parça biber şeklinde süslemeye devam ediyorum. Kalan biberlerimi aralarına sıkıştırdım. Çok güzel görünüyor. Şimdi sosunu hazırlayalım. Sosumuz için bir yemek kaşığı domates salçası alalım. Üzerine bir su bardağı su ilave edip salçamızı güzelce karıştıralım. Yarım su bardağı daha su ilave edelim. Toplamda bir buçuk su bardağı su kullandım sosu için. Hazırladığımız sosumuzu tepsimizin kenarlarına doğru dökelim. Önceden ısıtılmış yüz seksen derece fırında karnıyarığımızı pişirelim. Evet arkadaşlar, karnıyarığım pişti, gördüğünüz gibi çok güzel görünüyor. Üzerini dereotuyla süsledim. Harika görünüyor. Şimdiden deneyen herkese afiyet olsun. Videomu izlediyseniz videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Başka bir videomda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.